Ve Hoca Sultan'a dedim ki ben de bu kervana katılabilir miyim? Yaşım geçmiş ama 2023 yılında hocam söz konusu sizin seslerinizden, konuşmalarınızdan son derece başarılı bir bilim insanı olacağı kanaatindeyim. Buyurun dedi ve ben Zoom'la bana davet edilen Eyüp Sultan'da yazıhanemdeyim ve Sultan Üstadım da Ankara'da beni Zoom'la derse davet etti ve bilgisayarımdan açtım. Zoom'da sınıf arkadaşlarımı gördüm. 40 tane sınıf arkadaşım vardı. İşlerinden doktorlar vardı, hemşireler vardı, hukukçular vardı, esnaf vardı. Yani gerçekten gün görmüş insanlardı. Hepimiz birbirimizi yakinen görüyoruz. Konuşmalarımızı yakinen izliyoruz. Ve Erol Konuk hocam da derse başladı. O gün.